Herkese merhaba arkadaşlar. Hanzadenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kargo açılımını açacağız. Ben dayanamadım. Şurasını açtık. Şimdi hemen açıyoruz. Bu gözlük kargosu.
Hayır.
Açalım. Bu arada yanımda babam da var. Şimdi gözlük kılıfları çıktı bir sürü.
Bu kılıfları oraya bir tarafa koy, sayalım istersen sonra. Tam gelmiş gibi.
Bir tane burada böyle çok güzel bir tane kılıf var. Bu böyle bir kılıf. Bu cep kılıfı. Buradan böyle gelmiş. Şu masada dursun ben. Burada şöyle kılıflar var arkadaşlar. Bunlar daha büyük kılıflar. Daha sonra burada daha da büyük kılıflar var. 3 tane böyle. Onlardan da daha büyük kılıflar var.
Bunlar var.
Onların hepsi aynı mı?
Hayır.
Size az önce gösterdiklerimden bu kılıflar. Bunları da koyalım.
Hemen koyalım.
Gözlük kargosu var mı? Hemen açalım.
Aç bakalım. Buraya dizelim.
Kutu içinden kutu çıktı yalnız. Aa, bir sürü gözlük çıktı.
Şuraya diz bakalım.
Şöyle göstererek teker teker izleyeyim. Böyle. Şöyle modeller var arkadaşlar. Altları şöyle böyle. Arkadaşlar bunda marka yazıyor, gösteremem. Bunda yazmıyor. Şöyle. Şöyle bir gözlük. Bir tane böyle var. Bir tane böyle. Şöyle. Bir tane böyle. Arkadaşlar marka yazanları çok hızlı geçiştiriyorum. Çünkü
Hı.
marka yasak. Şöyle bir tane de böyle var. O kutuda da mı daha gözlük? Bunları da göstereyim.
Bunlar hepsi.
Bir tanesini göstereyim de onların hepsi aynı. Bir tane de böyle bir tane var. Şöyle bir tane de bunun. Onlardan bir kutu dolusu gelmiş. Hepsi aynı değil mi baba?
Hı.
Evet, böyle hepsi aynı. Arkadaşlar buradan en sevdiğim tabii ki de bu oldu. Çok güzel. Şimdi hemen
Kaç tane var onun içinde gözlükler? Güneş gözlüğü.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane var.
14 tane ondan.
Doğru mu? Arkadaşlar doğru mu çıktı acaba? Doğru mu?
Doğru mu?
14 güneş gözlüğü.
Doğru.
Şimdi şunları sıra sayayım hemen.
Burada kaç tane var?
Bu 2, 3, 4,
Dur şunları şuraya.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Buradan da 14.
Almamışlar.
Ne?
Burada kaç tane var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14 tane var. Burada da 14 tane var. Sanki, değil mi? Anladım.
Burada ama bunlardan niye 3 tane var?
Bunlar farklı markanın ondan. Şimdi bunları açalım şunları. Şunları şuraya koyalım şunu.
Ama dur. Şuraya.
Bunları hep aynı ama oraya koyacağız. Orada yer düzeltmek lazım orayı.
Bunları alt kata geçireceğim.
Tamam, sen onları düzelt ama. Düzelterek koy. Dizerek koyar mısın?
Tamam.
Düzenli.
Arkadaşlar
Oradakileri de düzelt. Hadi.
bu kanalıma çektiğim en uzun video olabilir. <laughs>
Hadi bakalım. Şunu çek şuradan. Aç iyice. İyice git.
Bunları şöyle mi?
Ben bunları yukarı şuraya koyayım sana.
Baba aşağıya versene sen bana. Arkadaşlar çok özür dilerim konuşmadığım için ama hiç böyle olmuyor yani. Tamam. Yani konuştuğumuz zaman da olmuyor.
Evet. Dizdin mi?
Burası doldu, alt kata geçiyorum.
Sen çok güzel diziyorsun.
Bunları da artık böyle koymak güzel oldu yani. O dizlikleri bulup bir daha dizmem gerekiyor. Çünkü gerçekten sığmıyorlar. Kapattım.
Bunlardan da diz.
Arkadaşlar şimdi diziyorum, en son halini göstereceğim size buranın. Arkadaşlar bu arada şimdi niye şey diyor, niye gözlük açıyorsunuz demeyin. Gözlükler gerçekten çok güzel gözlükler. Şimdi biraz hem reklam olsun diye aynı zamanda Cadde Optik gelip buradan gözlük de alabilirsiniz.
Baba, güneş gözlüklerini kim açacak acaba?
Kim açacak?
Sen açacaksın. Ben dizdim bile.
Bunları şimdi şöyle yapacağız.
Eski modelleri kaldırıp yeni modelleri koyacağız. Eski modelleri de buraya koyabiliriz. Eski modelleri de buraya koyabiliriz bence.
Bunlar eski değil. Şuradan şimdi şöyle yapacağız. Bunları güzelce yerleştireceğiz.
Pembe kalsın. Pembe kalmasın. Baba pembe kalsın.
Şimdi buradan sıradan veriyorum. Güzel yerleştir de yanına şey olmasın.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Metal çerçeve, plastik çerçeve hepsi bulunur, mavi gözlük.
Şöyle üstüne ben
Arkada bir tane daha yeri var.
14. Tamam. Şimdi bunları açalım, yerleştirelim buraya.
Arkadaşlar ben kendimden şöyle çıkartınca kendimden arkadaşlara göstereyim. Marka var diye hepsini gösteremedim. Şöyle arkadaşlar. Ben açayım sana vereyim. Arkadaşlara göstereyim sana vereyim. Şöyle. Ha, bunu arkadaşlar çok rahatlıkla gösterdim. Bir daha görsünler poşetsiz. Arkadaşlara birçoğunu zaten marka yazıyor diye gösteremedim.
Böyle.
Bu var arkadaşlar. Bu var. Şöyle. Böyle. Arkadaşlar. Ay, çıkmıyor. Çıktı. Arkadaşlar bak. Aslında bunların hepsi birçoğunun modelleri ve renkleri farklı. Mesela yuvarlak model var. Yuvarlak modelden sonra kare model var. Bunu tamamen göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şunu hatta takmak istiyorum. Baba taktığını arkadaşlara bir göstersene.
Taktım, gösterdim.
Ben de şunu bir deneyeceğim. <laughs> Arkadaşlar buyur baba. Arkadaşlar hepsini dikkatlice göstermeyi deniyorum. Çalışıyorum.
Tabii kırılır, kırılır. Aa, niye böyle oldu?
Bilmiyorum, çıkartırken oldu bir anda.
Kırılır bir şey oldu.
Şöyle arkadaşlara gösterelim.
Böyle direkt çekerek çıkar. Direkt düz çıkar sonra çıkar.
Yok zaten açmadım ki ben bunu böyle hepsindeki gibi çektim. O kendisi öyle gelmiş bak.
Arkadaşlar şöyle. Bütün hepsini babamın yetişmeden göstermeye çalışıyorum. Böyle. Baba sana bilerek kapalı veriyorum ki sonuncuyu da açalım arkadaşlar bu şekilde. Şöyle güzel. Güzel şöyle vereyim. Arkadaşlar bir daha söylüyorum unutmasınız diye Cadde Optik. Dikmen Caddesi Cadde Optik.
Efendim?
Site.
Merhaba, gözlük var.
Yepyeni modeller. Bakın yepyeni gözlükler. Sıra komple yepyeni gözlükler.
Yok, gözlükler bitti şimdi. Var
Hepsi dizildi. Aradığınız, dilediğiniz bütün modeller var güneş gözlüklerinde.
Evet.
Hem kendi markamız hem başka markalardan bir sürü gözlük var. Kendi markamız olanlar daha kaliteli. Şöyle.
Tamam.
Arkadaşlar hepsini koyduk.
Bakarız.
Kutumuzu kapatalım. Bütün paketleri koyduk. Kutumuzu kapatalım.
Gereken modelleri bana
Şimdi arkadaşlar kılıflar. Hemen bakalım. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu şöyle. Hani ceket giyersiniz, ceketin içine sadece ufak bir göz oluyor. Bu gözlüğü alıp buraya bir tane gözlük de örnek göstereyim size.
Bir şey. Kesin mi sen de?
Mesela şu gözlük. Bu gözlüğü alıp buraya böyle koyuyorsunuz. Şöyle koyduktan sonra bunu cebinizin içindeki şeye koyuyorsunuz. İhtiyacınız olduğu zaman çıkarıp takıyorsunuz. Aynı zamanda kılıf da taşınabilir. Bu yüzden çok kullanışlı. Kenardaki dikiş detaylarını inceleyelim şimdi. Arkadaşlar şimdi kenarda böyle dikiş detaylar var. Kenarda dikiş detayları kırmızı detaylı. Kullanımı renk siyah ve gerçek deri. Gerçek deriden. Gerçek deriden.
Serra merhaba, nasılsın?
Ama bir sıkıntı var.
Sağ olasın ben de. Ya bana gözlükler geldi de.
Bu modelimizde
Benim seçtiğim bu kadar mıydı ya? Yani kaç tane bilmiyorum ya. Sana sen benim hesapla 3 tane kaldı.
ondan sonra arkadaşlar şimdi gerçek deri olmasına rağmen şurada bir sıkıntı var ya bir de.
Çektik. 4977.
Bu sıkıntıyı söylüyorum şimdi. Bu sıkıntı şu. Şurada kapanma yeri olmadığı için mesela eskilerden bir tane göz kalmışsa bir saniye beklersiniz. Eskilerden bir tane
4445 mi çekmişiz? Daha önceden de o zaman. Ben çünkü şeyi hatırlıyorum. O zaman eksik yazdık ya. Bizim şu yuvarlak mı?
Arkadaşlar eksik gözlük galiba.
Yok şey dedim. Yuvarlak modeller vardı ya. Ben onları sapını kaldırmıştım. İki tane yapmıştım. Mesela birer tane var onlardan.
Arkadaşlar bir de bakın şimdi bu da aynı cep modeli.
Ondan dedim eksik. Biraz
Bu sadece onun yanı. Bu da cep modeli ama bakın bunda ne var? Çok ufak bir kusursuzluk var.
Ben sen ne kadar çekmişim?
Burada bunu bu düğmeye oturtturabiliyorsunuz.
4400 mü çekmişim?
Bakın. Bunu böyle kaldırabiliyorsunuz.
Zaten 1445'ten alacağım 4900 liraydı.
Kaldırdıktan sonra böyle bunu açıyorsunuz.
Bir de zaten masraf 4900 lira.
Ve bu da aynı zamanda gözlüğün şurasını tutmak için lastik de var.
Evet.
Çok kullanışlı.
O zaman öyle yapacağım. Tamam. Tamam. Tamam.
Ve diğer markalara göre gerçekten kaliteli.
Tamamdır. Tamamdır. Görüşürüz. Sağ olasın.
Arkadaşlar için açın ve arkadaşlar açtıktan sonra şurayı şöyle kapatabiliyorsunuz. Bunu kapatması birazcık sıkıntılı arkadaşlar.
Tabii
Vaktimiz oldu. Bu videonun bir videonun daha sonuna geldik.
Tabii.
Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.